Abi çağırdılar, sen yok mu?
Yok, bana
Tamam da az önce neredeydi? Bir bekle. Sıra karıştı biraz.
Benim oğlum.
Tamam. Bekleyin biraz açalım bak.
Abi 8, 8, 9, 10 sıraya girsin abi. 8 burada, 9, 10 gitsin.
Tamam abi ben içeri girme.
Ya tamam tartışmayın ya. Sıra numarası yok mu herkese?
Var abi, herkese numara verdi.
Burada
Beklemiyorlar ki, beklemiyorlar.
Abi sen de burada olursan vallahi çok iyi olur.
Tamam ya, bu kadar tartışma.
İki ya, ikimden içeride sen nasıl?
Nasıl ablacığım?
Abi.
Tamam.
Kaç kişi yazılmış?
25 kişi yazdık. İlk veren bizi koyar listeyi.
2-3 gündür gelip gidiyorlar.
Orada bak, ikinciyim ben orada. Tamam ben. 8'de tamam. Daha durmaya gerek yok. Tamam.
8'de gelsin 8'de numara aldım.
Tamam.
Buraya kayıt yapacağım, o sana hesap numarası verecek. Senin siciline ait numara verecek. O numara
Değerli İstanbullular, evlerinizde kalmanız sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen mecbur kalmadıkça sokağa çıkmayalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Kapalı alan ve toplu taşıma araçlarında maske ve eldiven kullanımına önem gösterelim. Sağlıklı günler.
Abi dünden kalan sen bir kenara geç abi. 9 gün 9. Tamam abi 10. 10 da burada abla, yaklaşalım biz sırayla. Tamam abla sen gel, ikisin sen.
1000 TL para cezası kesilecek. Sosyal mesafeye dikkat edilmeli.
Çek kamerayı. Çek kamerayı abi. Bak geldi, çekti, söylüyor. 5'ten beri bekliyorum millet.
Abi şu an kaça kadar aldın?
Kime neler bu iş? Kime?
Kredi buradakilerin hemen hepsi devletin desteğini almak için, destek kredisini almak için buradalar. Esnaf sicil kaydı istiyor Halk Bankası. Yani şu dönemde müthiş bir yığılma var. Yani bu yığılmanın engellenmesi için, önlenmesi için bence sistemden, internet üzerinden, e-devlet sistemi üzerinden bu esnaf sicile bir kayıt işlemi olsa, Paraların da online banka üzerinden yatırılması olsa internetten yapabilenler buradaki yığılmayı aza indirmiş olur. Aşırı derecede yığılma oluyor. Şimdi dünden kalan numaralar var. 200 kişi ancak alabiliyorlar. 200'ün üzerinde gelen kişiler biz dünden geldik diyor. Biz önce girmemiz gerekiyor diyor. Sabah 5'ten 5.30'dan beri burada olanlar var. Ben saat 7'de buradaydım. Geç bile kalmışım. Şu an işlemler öğleye bulacak veya öğleden sonrasını bulacak. İşte sabırsızlık da var. Sosyal mesafe de tabii ki ihlal ediliyor burada. Maskesiz işlem yapılmaması lazım. Maskesiz olanlar da var. Biraz zor yani.
Sabah 6'da geldik. Şimdi devletimizden Allah razı olsun. Esnaf kredisi çıkarttı esnafa. Ancak esnaf odası şartını koydular. Esnaf odasına kayıt olup ondan sonra başvuru yapın dediler. Bunu şimdi E-Devlet sistemine, her şeyi E-Devlet sistemine soktular. Bunu E-Devlet sisteminden yapabilirlerdi. Online üzerinden yapabilirlerdi. Yani burada ben 6'dan beri bekliyorum. Burada sosyal mesafe diye bir şey yok. Sosyal mesafeye kimse uymuyor. Ben devletten sadece bunu online olarak yapılmasını istiyorum. Çünkü bu bir ay, iki ay devam edecek.
Açılın bir. Açılmadan numara veremem. Kusura bakmayın. Açılın.
Şuraya bak.
Ya yüksek sesle okuyun da herkes duysun. Şimdi bir saniye, bir saniye. Yeni kayıt için kimlik fotokopisi lazım. Araç kaydına gelenler, taksi, otobüs, minibüs, ruhsat fotokopisini çekip getirsin.